Hepinize selam dostlar, ben Tao. Garen Sorunsalı'nın ikinci bölümünde sizlerleyim. Karşımızda Neeko var. Düşük elo'dan nasıl çıkılır, 1v9 oyunu nasıl taşınır, sorunsallar nelerdir, hepsinden bahsedeceğim. Yeni bir ürün keşfettim arkadaşlar. Sürat coşkulu Garen bayağı iyi oluyor. Bunu sizlere tanıtmak istiyorum. Girdiğim ürünleri sağ tarafta görebilirsiniz. Nedense arkadaş bir yaklaşmıyor buraya. Şöyle bir dönelim birazdan. Minyonlarımızı şıkır şıkır alıyoruz. Bir tık uzak durmam lazım. Ölümcül tempo girdiği için ekstradan hasar verecek. Doran kalkanı başladık. Bu eşya bak, dürten karakterlerin ilacı. Karşındaki seni dürtüyorsa Doran kalkanı başla. Canın yenilensin sürekli. Ama gerçekten en zor eşleşmeler de beni buluyor ya. Baksana adama nasıl yaklaşacağım ben. Üzerine yürüyorum, geri çekiliyor zaten. Neeko bir de böyle bir olay var. Minyonun arkasındaysan E'si daha çok sabitliyor. Üzerime gelmek istersen yalnız çalı benim mekanım. Keserim seni. Arkadaşlar çalıyı güzel kullanın. Böyle pusun bekleyin. Minyonu almayacağım. Birazcık canım da olsun, bekleyeyim. Bak şimdi neye atacak bana, izle. Hop bir anda sağ. Bu nasıl bir saçmalık ya? Şu gerçek. Öldük mü ya? Evet, tekrardan geldik. Lane bize kalmış gibi. Neeko kardeşimiz base atıyor. Atsın bakalım. Büyüyü kaçırdım ya. Üzücü oldu. Arkadaşlar bakın öldük ama hiçbir sıkıntı yok. Kazanacağız. Ben Neeko'nun hasarını pek bilmiyorum. Yani karakter karşıma çok gelmediği için analiz yapamadım. Sadece son vuruş yapacağız ve kazanacağız. Garen'in yeteneklerini bilmiyorsanız ilk bölümü izleyip öğrenebilirsiniz ama ben birazcık daha ipucu vereceğim tabi. Çünkü ilk bölümde birazcık patladık. Bu bölümde daha iyi oynayacağız. Burada amacın slow push, yani yavaş ittirmek. Yavaş yavaş ittirip Neeko'nun üzerine çökeceğiz. Bir tane daha Q'ya verdim. Çünkü karşımdaki adama yetişmem lazım Q basıp. Oo, bittin sen. W'mu da bastım. Otomatik saldırı, otomatik saldırı. Bunun flash var mıydı ya? Öldü. Lan o kadar güzel oynadın. Flash'ın atış şekline bakar mısın? Neyse, bunu az biraz tahmin ediyorum ben arkadaşlar. Böyle rakiplerim genelde flash atmıyor nedense. Ignite atıyorum, sonra flash atıyor adam. Ve ölüyor. Daha önce aynısı yaşandı. Bir tane E'ye verdim. Haklıyız, kazanacağız Garen. Tamamdır, 25 milyona 20 milyon. Ufaktan öne geçmeye başladık. Başta öldürmesi birazcık şansaydı ya. Gerçekten şansaydı. Neden? O E'sini bana nasıl tutturdu yani? O nasıl bir hitbox kardeşim? Attım Q'mu, geri çıkıyorum. Burada lane'i bırakacağım yani, yapabileceğim bir şey yok. Üzerime geleceksin mi? Dondurmayı deneyecek galiba. Harbiden deneyecek. Neyse, sıkıntı yok. Savaş çizmelerini aldım. Koşuyorum tekrardan. Canınız zaten dolacaktır. Oğlum sen kafayı yemişsin ama Neeko ya. Sanki Challenger Elo'ya geldik. Adam lane donduruyor. Neyse, tekrardan geldik. Bu build'in amacı hareket hızı arkadaşlar. Hareket hızı alıp coşacağız. Gel lan buraya. Şöyle bir güzel döndüm. Bak artık hasarını çıkaramıyor. Çünkü Garen W ile birlikte çok güçleniyor. Buradan zırh büyü direnci kazanıyorsun pasif olarak. Bir tane pot bastım. 6 level olup böyle bir anda öldüreceğim adamı.
Q'ya bastım ama sabitledi biz yerimize. Orman meyvesi alacağım. Niye takip ediyorsun? Etiyon bu arada, ediyon değil. Tamam, aldık. Şimdi arkadaşlar Garen bir sorunsal mı hep beraber göreceğiz. Çünkü ilk bölümde doğru düzgün göremedik. Taşıdık oyunu ama o tutsaydı ağlardım. Ama kanka senin hero'nun ne böyle? Sadece sağ tık atıyorsun. Şöyle gidiyormuş gibi yapsam hemen E atacak. İyi, midem bulandı ama cidden şu an. Base 60 RPS yapalım. Bir otta bekleyelim. Bakalım yiyecek mi? 42 milyona 41 milyon. Üf, burada da yani direkt ölür. Flash, Q, E, ulti. Ignite'i beklersem daha garanti olacaktır. Beklesek mi acaba? Hadi bekleyelim. Flash'la öldürelim bunu. Bak şimdi izle. Bu gerçek. Nasıl anladım gerçeği? Ignite attığım için işaretleniyor ve öldürdüm o şekilde. İşte Garen çalıları kullanan... Aa, büyü kaçırdım şaka gibi ya. Keşke Neeko'yu kesmesem büyü kaçırmasaydım o derece. Neyse, Garen çalı karakteri. Çalıya pusmanız lazım. Aynı Nasus gibi. Bazı karakterler arkadaşlar yakalama skill olmadığı için, yani karşındaki mesela seni E ile sabitleyebileceği için sen bir çalıya pusuyorsun. Adam minyonları atınca o skill'i hemen giriyorsun ve kesiyorsun. Bunu yapmazsan da kazanamazsın lane'i. Bir tane daha Q'ya verdim. Burada tekrardan gelecek ve bana kule altını aldırmayacak tabii ki. Şöyle bir dönelim. Evet, tekrardan geldi. Adamı kesmek için herhangi bir skillim yok. O yüzden base atacağım. Ne ultim var, ne ignite'ım var, ne flash'ım var. Zaten hani flash olmadan kesemiyorum. Base'imi atayım şurada bir. Totem atacağım buraya. Ocak bağlı baltası hareket hızı veriyor. Bunu alın. Sonrasında bir tane yakut kristal aldım. Param buna yetiyordu. İlk eşya hız kesen alacağız. Bakın bu ilk şöyle. Hız kesen zaten size bir hız veriyor. İhtişamlı pasifinden de hız veriyor. Bak buradan da bir hareket hızı alıyorsun. Bundan da alıyorsun. Bundan da alıyorsun. Yani build'imiz komple bize hareket hızı sağlıyor. E atacak. Hayret atmadı. Tamamdır, sıkıntı yok. Karabalta nasıl hareket hızı veriyor bu arada? 3 hareket hızı sağlar diyor. Allah Allah. Karabalta'nın hiçbir bileşeni hareket hızı vermediği için W biraz daha erken basmam lazım. Bu ne abi, yürüyemiyorum şaka gibi. Koşsak bir. Ama şaka mı bu? Of, çok kötü bir E attı. Şu gerçek şu.
Flash'ını attı, güzel. Böyle bir tane daha vurdum. Güzelce kule altınlarımızı aldık. Dönelim. Ya, takım arkadaşlarınızı çok takmayın arkadaşlar. Çok boş yaparlar. Siz sadece kazanmaya odaklanın. Geldim, otomatik saldırılarımı atıyorum. Arada Q atıyorum böyle. Hop, bir tane daha alabilirsem harika olacak. Şöyle bir dönsek. Önce büyücüleri öldürün. Sonrasında öndekileri öldürün. Çünkü büyücüler tank olmadığı için hemen eriyorlar. Geri çekildim. Yine bir pusu taktiği yapacağım. Bak bunu genelde hep yerler arkadaşlar. Burada yapamazsanız diğer çalıya gidin. Skill atacağım mı buraya? Ignite'ımı da attım. Ama ulti atamıyorum sana. Ulti gördünüz mü? Works every time yani. Sekmez. Devam edelim. E'miz son seviye oldu ve ilk kuleyi alıyoruz. Bak ne kadar zor bir eşleşme ama kafamızı kullanarak bu eşleşmeyi bile kazanabiliyoruz. Mastery sanırsam nerede abi? Bizim elemanı öldürdü bir yerde ama göremedim. Şimdi hız kesen alınca zaten daha da kolay olacak. Bir hızlı base atalım. Hız kesenimiz bitmiş. 3-1 oynuyoruz. 90 farmımız var. Bayağı bir fark attık. Hadi bakalım. Şimdi bak bu durumda nereye gitmelisin? Bota gidemezsin. Çünkü bot böyle. Mid böyle. Gel abicim golemini al. Sonrasında tekrardan top lane'den devam et. Otomatik saldırı Q, E, hız kesen. Bak hızlıca alıyorum bunu. Hem altın kasıyorum hem XP kasıyorum. Rakibimin önüne geçip lane'de bir de onu kesiyorum. 13 altın veriyor. Baksanıza küçükler çok OP. Arkasından dolanacağım. Beklemediği bir yerden gitmem lazım. Bakalım ittirecek mi? İttiriyor, evet. Öldü şu an. Kaçamaz. Flash'ı da yok. Beni kandırırsa ancak kaçabilir. Böyle bir dönmeye başladım. Buradan bir hareket hızı alıyorum bakın minyonlardan. Q'mu bastım. Hız kesen. Hangisi gerçek? Bu gerçek. W'mu bastım. Kaçamayacak herhalde ya. Bir daha hız kesenim geldi. Bu gerçek. Kopyası nedense hız kesenden etkilenmiyor ve bu yüzden ele veriyor kendini. Neeko'yu da sevdim ama bakın. Neeko sorunsalı da mı gelse acaba? Arkadaşlar hesabımda çok karakter olmadığı için tüm sorunsalları çekemiyorum. Hani karakterleri açtıkça çekmeye çalışıyorum. Yakın zamanda Illaoi set falan çekeceğim. Onun da haberini vereyim sizlere. Hatta hesaba bir tane Aatrox kostümü çıktı. Onu da çekmek istiyorum. Kara Ay Aatrox çıktı. Bayağı güzel bir kostüm. Şöyle devam ediyoruz. Gerçekten burun çok işe yarıyor ama. Yenilmezden bence çok daha iyi. Yenilmez alınca Garen çok pasif kalıyor bana göre. Oo, kaçırdı skill'i. Mastery ile oynaşmak istemiyorum. Güçlü bir karakter çünkü. Şöyle vurup bir tane daha vurup hız alıp kaçıyorum. Master'ı öldüreceğim bu arada. Bunu da öldüreceğim. Hangisi gerçek? O gerçek.
Q'mu da bastım. Vallahi güzel kestik. Bak 4-2-2 oynayan Master Yi'yi kestim. Üzerine bir de bu elemanı kestim. Bir red buff'ımıza gidelim. Kimse almıyor. Gidip ben alayım. Zaten bu elemanda red buff var. 12 levelim. Baksana adama 3 level fark atmışım. Bastım Q'yu. Bak zaten rakip ormana girecek o eleman. Gel ormanına dön hemen. Böylece ormancına da katkı sağlamış oluyorsun. Yeni çıkan yaratıkların seviyesi artıyor. Verdiği XP de o yüzden artıyor. Şöyle yukarıya doğru kite'layacağım. Takım arkadaşlarıma bakıyorum. Midimiz feedlemiş, bu feedlemiş. Sen iyi durumda. Ormancımız da iyi durumda. Tamamdır, base atabilirim. Şimdi hangi eşyayı bitirmeliyim? Omurga kıran olabilir. Karabalta da olabilir. Ben karabalta bitireceğim. Ya da bitirmesem. Omurga bitirelim ya. Tamam, omurga iyidir. Bota inelim hadi şu an. Neden bota iniyorum? Burayı yardım zaten. Karşıma sürekli birileri çıkacaktır. En azından burayı yarıp şuradan da bir 600 altın alabilirim. 500 hareket hızımız oluyor Q basınca. Harika bir şey. Bakın girdiğim ürünleri doğru şekilde girin. Bulut pelerini spell bastığınızda hareket hızı sağlıyor. Sürat o gelen hareket hızını arttırıyor. Yaklaşan fırtına AD sağlıyor. Tüm ürünler süper yani. Q'nu kaçırdıysan öldüm bu arada. Bay bay. Bu da ölecek ama. Bay bay. Beni bir yalnız mı bıraksan? Tamam, gitsin diye bekledim. Omurga kıran çalışınca daha çok vurabileceğiz. Garen bu arada güzelmiş ya. Doğru rün girince güzelmiş ama yani. Ben yenilmez de hiç sevmedim karakteri. Demek ki benim oyun tarzım arkadaşlar biraz hareket hızına bağlı. Çünkü bir karakterde hareket hızı olmayınca sevemiyorum. Buradan da bir 600 altın alalım. Lux tekrardan gelecektir. Şöyle bir dönüyorum. Hız kesenimi bastım. Bak böyle altınları toplaya toplaya kasılıyorsun. Sonrasında oyunu taşıyorsun. Takımın ne kadar feedlese de sen hem görev alıyorsun böyle kule alıp hem de 600 altın kasıyorsun. Bak savaşıyor takım halen. Benim umurumda mı değil. Geleceğim burayı da yaracağım. Bak minyonlar her zaman tankla ön tarafta. Senin minyonlarına vurmasın. Burayı da aldık mı? Aldık. Şöyle hız kesenim bastım, dönüyorum. Arada eskilini kapatmaya çalış. Otomatik saldırıyla al minyonları. Burayı bir aralım. Q denemesi yapacaktır. Tamam, hemen çıkıyorum. Zorlamaya gerek yok çünkü flash'ım yok. Flash'ım olsa belki zorlardım ama burada bir Q yesem, ne bileyim Sivir ulti bassa beni kite'larlar. Kırmızı güçlendirme gördüm. Hemen böyle çalıya doğru çekelim bunu. Master Yi'nin geldiğini de gördüm. Hatta buraya Sivir de geliyor. Bunu çaldırdık. %100 bu arada.
Gördüğünüz gibi. Nasıl çaldırdım? Adamı şurada farmladığını gördüm Master Yi'nin. Yavaş yavaş gelecekti zaten. Sivir'i de aynı anda vurunca çaldırmak zorunda kaldım. Çok param var. Bir pusu taktiği deneyeceğim. Buraya totem gelmezse öldü adam. Tamamdır, bay bay. Hop. Yakalayamıyorum. Niye bu kadar hızlısın lan? Ignite atıp yakalayacağım. Hop. Adalet. Nasıl benden bu kadar hızlı ya? Şu var diye koştu, kaçıyor, gidiyor. Öyle adamın zırhını bitireceğim. Yine hareket hızı sağlasın diye. Şunu satsak buradan bunu alsak nasıl olur? Karşıda çok iyileşen yok. Bu iyileşiyor. Bunun W'su. Bunun E'si. Aslında bunu almak çok saçma olacak. O yüzden şöyle yapalım. Tekrardan ormanı alıp sonrasında ejderi alacağım. Ejder'e rakipten giden yok zaten. Şöyle rahat bir şekilde ormana dönebilirim. Bakın dakika 19'da 150 farmımız var. Gayet iyi. Devam ediyorum. Benim videolarda ne yaptığımı fark ettiniz mi? Sürekli bir yerlerden kasılıyorum. Kuleden altın alıyorum. Orman yaratıklarını dönüyorum. Rakibin ormanını alıyorum. Yani farklı kaynaklardan kendime altın ekliyorum. Ve bu sayede de rahat rahat 1v2 atıp oyunu taşıyabiliyorum. 1v2, 1v3 bu arada. Ben lafın gelişi 1v2 diyorum. Bak buradan da hareket hızı gelecek bana. Harika oldu bu. %7 çatışma dışı hareket hızı diyor. Bu var ya süper bir şey. Şu an 485 hareket hızım oldu bak. Yine golemleri alıyorum. Rakip ormancıyı geri düşürüp kendim öne geçiyorum. Orada savaşsın. Gidemem oraya. Uzak görüş bıraktım. İlerliyorum. Yavaş yavaş ilerleyeceğim. Şöyle bir dönelim. Baron'u pingleyeceğim. Bizim takım Baron'a giderse harika olur. Flash'ım olduğu için kendime güvenerek oynuyorum. Lux'ın Zhonya'sı yok. Niye bu kadar kendine güveniyor? Şu an çok boş yapıyorlar. Bak mahvolmuşu gitti. Şöyle bir dönüyorum. Hop ulti. Abi Master Yi çok vuruyor ama ya. %50 gerçek hasar nedir? 1454 gerçek hasar yemişiz. Burada benim hatam da hasarımı böldüm. Master Yi'ye odaklanmam lazımdı. Sanırsam kırmızı çarpı attı. O yüzden az hasar atabildim. Yine de sıkıntı yok. Takımımız her türlü yarıyor bakın. Hadi çocuklar. Bu eşyayı aldım. %7 hareket hızı sağlar diyor. Bu Zed kardeşimiz nedense benim iteceğim lane'lere gidiyor sürekli. Garip bir kardeşimiz. 501 hareket hızım var. Şöyle bir Q bassam 582 oluyor. Evet, bizimkiler shutdown'ları dağıtıyor. Bakın işte düşük elo'da olan olay bu. Takım arkadaşlarınız shutdown dağıtmayı sever. Aa merhaba. Sen de aynı beni kesmiştin. Atacağım mı flash? Ben de atayım.
Yat bakalım. Baron'u yine pingliyorum. Oo merhaba. Sen gerçeksin. Benden kaçamazsın dostum. Hop. Adalet. Q. Aa, Q attım halde döndü. Ve öldüm mü? Harika. Bu Zed niye beni trollüyor peki? Zed burada olmasaydı ölmeyecektim. Neden biliyor musunuz? Bakın 51 zırh büyü direnci kazanamadım. Takımı sonunda Baron'a yönlendirebildim. Şuradan inhibitor çıktığı için alttan ilerleyeceğim. Ya bunu çaldırma ihtimalleri var çünkü çok geç başladılar. Ben burada adamları keserken başlasalardı çoktan bitmişti Baron. Şöyle bir ilerliyorum. Güzel aldık. Buradan devam edeceğim. Ejder çıkıyor. Ejder'i pingleyelim. Flash'ım olsa biraz daha kendime güvenirdim. Ama yine güvenerek oynayacağım tabii. 16 level oldum. Ultim şu an var ya fena vuracak. Lux burada. Neeko orada. Buraya Mastery gelecek sadece. Master'da keseriz ya, bir şey yapamaz. Şöyle bir dönüyorum. Kulelerini alabilecek miyim? Aa, niye vurmuyorsunuz? Şöyle çıksak. Öldüm ya bu arada. Tamam, burada biraz trollüyorum. Benim hatam. Siz böyle şeyler yapmayın. Üf. Kaç Viktor, kaç, öleceğim Viktor. Flash. O kadar kötü flash attı ki yani. Şuradan şuraya attı. Master Q'sunu atarak adamı öldürdü. Tamam, görevi aldık. Önemli olan görevdi. No, Lilia bitirmeye gitmiş. Bitirsin bakalım. Harbiden sürat coşkulu Garen çok OP'ymiş. Bunu da görmüş olduk. Bitirmeyin be takım. Allah, ben takımın bitirmemesini istiyorum. Biraz kaybedelim böyle. Kaybettiğimiz yerden kazanmayı göstereyim size. Şöyle mavi güçlendirmeyi de alacağım. Full orman dönüyorum ya. Orman Garen mi çeksem acaba? 17 leveliz. 4 level fark atmışım adama. Merhaba Neeko. Elveda Neeko. Ulti bile açamadı. Ama burada Sivir var. Gel buraya gel. Yat bakalım. Ha, biri geliyor.
O da öldü. 3 skor aldık buradan. Ve FF geldi. Evet arkadaşlar bakın şu ikisi kötüydü. Bu ikisi iyiydi. Oyunu kazandık. Garen sorunsalı bence güzel ilerliyor. Diğer bölümlerde daha zorlu maçlar atacağım. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım. Artı 13 LP geldi. Garen ile S artı kazandık. 15-4 25.000 hasar. Oyunda en yüksek hasarı atmışız. 16.800 altın kasıp oyunu bir güzel taşıdık abi. Dediğim gibi Garen ürünü buymuş. Ben yenilmezi sevmiyorum abi. Hasar tablosunu tekrardan göstereyim. Kocaman bir gökdelen dikmişiz. Kulelere toplam hasarda da yine 17.370 vurup kocaman bir gökdeleni dikmişiz abi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım like atıp abone olmuşsunuzdur. Garen Sorunsal'ın 3. bölümü gelsin mi? Beğendiniz mi? Hangi sorunsalları isterseniz yoruma yazın. Seviliyorsunuz. Tao kaçar. Hoşça kalın. Bay bay.